Burcu Özberk, geçtiğimiz günlerde, yanından ayırmadığı köpeğiyle bir İtalyan restoranına gitmişti. Açık havada oturan Burcu Özberk'e, köpeğinizi çantasına koymazsanız size servis veremeyiz denildi. Bu tavırla şok olan güzel oyuncu, Çangu'yu da alıp mekanı hemen terk etti. Burcu Özberk bu olaydan çok etkilendi.
Çangu'yu alınmadığı hiçbir mekana gitmiyorum. Hiçbir otelde kalmıyorum. Hiçbir yerde yemek yemiyorum. Gezmiyorum. Çünkü özellikle açık mekansa, yani hani açık mekanda bence bir şey denmemesi lazım. Tabii ki de kapalı mekanda ve hani orada yemek pişiriliyorsa oraya ben de sokmam. Hani onun bilincindeyiz. Ama şimdi açık mekanda her yer bomboşken böyle bir tepkiyle karşılaşınca tabii bayağı ya, üzüldüm. O yüzden hani dostuma göre yaşıyorum yani arkadaşıma göre yaşıyorum. Benim çünkü hem arkadaşım hem yavrum oluyor yani hani köpek sahipleri, kedi sahipleri bilirler ne demek istediğimi. Benim hem kedim hem köpeğim hem de papağanım var. <laughs> Evet. O yüzden onlara göre hayatını şekillendiriyorsun.